Ufak bir aksaklığın ardından yeniden sizlerle beraberiz. Köşe vuruşu içeriye doğru. Alptuğ'un, düzeltiyorum, Yasin'in şutunda isabet bulamadı. Blackjack ileriye doğru gönderilen top İbrahim. İbrahim ortaya çevirdi. Faul. Serbest vuruş Kocaeli Birliği'nin. İbrahim Özgür yerde kaldı. Serbest vuruşu kullanacak Kocaeli Birlik. Kadroları paylaşıyorken yarım kalmıştı. Kürşat, İbrahim Özgür, Caner, Hattab, İbrahim Ertuğran, Ali Rıza ve Emre yedilisiyle sahada siyah beyazlı ekip. Diğer tarafta ise Efe, Yasin, Alptuğ, Bilal, Levent, Melih ve Yavuz'la sahada oluyor. Blackjack sahada oynuyor. Blackjack bakalım ne olacak? Serbest vuruş dışarıya doğru kullanıldı. Emre ortaya çevirdiği top. Iska geçti Alptuğ. Out'a gidiyor.
Güzel, gel şimdi. Kal şimdi önde. Herkes bir adamla. İbrahim ortada bir adam oluyorsun Ertuğrul.
Yasin kullanacak kale vuruşunu. Yasin uzun gönderdi. Kafa vuruşu savunmadan korner.
Arka var. Arka
Orta arka direğe doğru kafa vuruşu yan ağlarda. Yasin'le sonuç bulamadı Blackjack. İleriye gönderilen top Hattab'a doğru. Hattab çizgide yakaladı. Şık hareket. Hattab. Hattab vurdu. Efe kurtardı. Savunmada Levent. Caner Ören. Geriye gönderdiği top. Yavuz girdi araya. Yavuz ortaya çevirdi. Melih çıkarttı top. Savunma uzaklaştırdı. Emre'nin pası. Hattab bıraktı. Kaleye gönderilen top. Out'a gidiyor. Ali Rıza. Melih. Yasin. Uzun gönderdiği top. Sekti. Bilal'in önünde kaldı. Bilal vurdu. Savunma son anda girdi araya. Korner. İbrahim Özgür girdi araya.
Geç yere geç. Çık çık.
Arka var, arka.
Caner kafayla uzaklaştıran isim oldu. Açıldığı yerde Ali Rıza. Ali soluna çekti. Ali kaleye gönderdi. Savunmada Alptuğ. Yasin sıyrıldı ilk rakibinden. Yasin toplu ilerledi. Yasin'in pası. Caner girdi araya. Uzun gönderilen top. Yasin kaleye vurdu. Kürşat iki hamlede topun sahibi. Caner. Aradan pas. Hattab'a. Hattab. Topuk pası. İbrahim Ertuğran çizgiden çevirdi. Ters kanattan dışarıya gidiyor top. Ancak öncesinde sahayı terk ettiğini söyledi maçın hakemi. Out kararı. Yasin'den Bilal'e. Bilal. Caner girdi araya. Açılan top. Bilal vücudunu koydu. Taca çıkmasına izin verdi. Blackjack kullanacak. Bilal ileriye gönderdi. Melih Öztorun.
Oo hocam.
Arkadan müdahale faul.
Hocam. Hocam bekler misin? Yusuf abi.
Ya boşta bir kişi daha gelsin ya. Hey. Boşta bir kişi daha gelsin. Gel. Gel solaya kadar. Gel. Atla. Atla. Şuraya geçsin atla. Atla. Şura var bak.
Bak bak geldi.
Açma arayı yeter.
Serbest vuruş için hazırlıklar sürüyor. Topun başında Melih Öztorun.
Oynat hocam oynat.
Orta arka direğe doğru. Savunma kafayla karşıladı. Seken top. Hattab indiremedi. Alptuğ yükseklik kazandırdı. İbrahim uzaklaştıran isim. Hattab önüne aldı. Efe kalesini terk etti, kontrol etti. Ancak öncesinde tehlikeli vuruş, tehlikeli hareket kararı, çift vuruş kullanacak Kocaeli Birlik.
Hadi bağlayacağım be. Yap bakayım. Çekiyorum Ali. Ertuğran gir Ertuğran.
Ertuğran direkt dibi. Arka
İşaret verildi. İbrahim baraja da çarpan top direkten döndü. İbrahim. İbrahim sakladı. Melih var karşısında. İbrahim Ertuğran. Ancak top çıktı diyor maçın ilk pozisyonda maçın hakemi. Yasin sakladı. Yasin'den ters kanada Levent Dirali'ye doğru top süratli taç.
Kaptırılan top Yavuz sıyrılamadı. İbrahim kaleye gönderdi Efe. Sekti top, bir dokunuş daha. Rakibine gelmesini engelledi Efe. Uzun gönderilen top Caner'de kaldı. Caner Ören.
Sakin pas yap, sakin yap.
Pası sağ kanada. Ali Rıza. Ondan da tekrar Caner'e doğru. Caner.
Bir daha aldı, bir daha aldı.
Caner Ören. İbrahim bıraktı. İbrahim Özgür bıraktı. İbrahim Ertuğran da top. Pası sağ kanada. Ortaya çevrilen top Alptuğ araya girdi ve uzaklaştırmayı bildi. Taç.
Geri, geri, geri. Caner aç, Caner aç. Çizgi, çizgi.
İbrahim Ertuğran. İbrahim uzun gönderdi. Hattab. Hattab oyun alanında tutmayı başardı. Hattab. Hattab kaleye. Out'a gitti. Bilalcan Furuncu. Bilal'den ortaya Melih Öztorun önünü aldı. Melih kaleye vurdu, topu ağlarda. Melih Öztorun Blackjack'i öne geçiriyor kaptanı. Melih uzaktan vurdu, topu ağlara gönderdi.
Olur oğlum hadi.
bir sıfır öne geçiyor Blackjack kaptanı Melih'in golüyle.
Tamam yok, karşıya bu.
Ali Rıza ileriye, Hattab bekletmeden pas sağ kanada ancak hiçbir arkadaşı yok orada. Melih. Melih Öztorun oyun alanında tutamadı. Taç Kocaeli Birliği'nin. İbrahim Ertuğran. Ali Rıza sakladı topu. İki rakibi var karşısında. Şık bir topuk pası. Emre. Emre'nin pası. Ali Rıza solunu aldı. Yerde kaldı. Dışarıda diyor maçın hakemi.
Tamam Emre, tamam, sakin.
Dışarıda dedi maçın hakemi. Serbest vuruş Kocaeli Birliği'nin ceza alanının tam önünden, tehlikeli bir bölgeden duran top kazandı Kocaeli Birlik. İbrahim Özgür geldi topun başına. üç kişilik baraj var Blackjack'ten. dörde çıktı. Melih de katıldı. İşaret verildi. İbrahim'in pası. Caner dışarıya çıkardı. Ali Rıza vurdu, savunmadan döndü top. Taç.
Çizgiye doğru bir touchdown diyecektik ki oyun alanında kalmış top. İleriye doğru gönderilen top İbrahim Özgür'de kaldı. Bilal'in baskısı var.
Tamam yok basmayayım ya. Üç kişiler. Gerek yok.
İbrahim Ertuğran. Pası sağ kanada Emre. Emre'nin pasında Melih girdi araya. Melih ileriye gönderdi. Yavuz Furkan. Yavuz Furkan Direli geriye döndü. Son müdahale. Ancak taca çıkmadan önce Yavuz'a yapılan müdahaleyi faul olarak değerlendirdi maçın hakemi Nihat Samuk. Serbest vuruş Blackjack'in. Kaleyi çapraz gören bir noktadan duran top kullanacak kırmızı beyazlı ekip. Melih geriye çevirdi. Yasin vurdu, dışarıya gitti top. Son müdahale savunmadan korner. Orta içeriye doğru Kürşat dokunamadı. Yavuz kaleye gönderdi, dışarıya gitti. İbrahim Özgür. Ortada İbrahim Ertuğran açıldı top ayağından kaptırmadı. İbrahim. İbrahim kaleye vurdu. Yasin'den döndü. Caner. Baskı var Yavuz'dan. Yavuz'un baskısı sonuç getirdi. Melih Öztorun. Hattab karşısında sıyrıldı ondan. Melih ileriye gönderdiği top İbrahim ayak koydu. Şimdi karşı atak, savunma dengesiz yakalandı. İbrahim'in ortasında Alptuğ girdi araya. İçeriye çevrilen top Emre'den, Yasin uzaklaştırdı. Taç Kocaeli Birliği'nin. bir sıfırlık üstünlüğü var Blackjack'in. Melih Öztorun'un kaydettiği golle. İbrahim. İbrahim'den sert top içeriye. Yasin kafayla karşıladı. Seken top. Yavuz indirdi. Bilal. Tekrar Yavuz'a doğru ancak pası isabetli değil. Out. İbrahim. Bir anlaşmazlık aralarında İbrahim yerde kaldı. Faul.
İşaret verildi. Direkt kaleye doğru. Yasin dokundu. Efe seken topta tek hamlede yakalamayı başardı. Yasin. Baskı var Ali Rıza'dan. Yasin Çağan çizgide. Nihat Samu'a çarpan top hakem atışına dönüştü. Hakem atışıyla oyun devam edecek. Levent. Levent Dirali uzun gönderdi. Uzun yüksek gelen top. Kafalardan sekti. Alptuğ'un önünde kaldı. Alptuğ ileriye gönderdi. Caner sektirdi. Bilal gelişine dışarıya. Ali Rıza'nın pası. İbrahim. Caner bir kez daha İbrahim. İbrahim Özgür. Baskı var. Kaleye doğru giden top out'a gidiyor.
Yasin bekle.
Yasin kullanacak kale vuruşunu. Yasin uzun gönderdi. Caner kafayla karşılayan isim. Levent. Hattap'la mücadelesi. Hattap'ın pası. Ali Rıza. Ali Rıza. Alptuğ'yla mücadelesinde ilk hamlesinde sıyrılamadı. Daha sonra yerde kaldı. Faul.
Gel gel. Bravo oğlum, bravo.
Evet. Caner kenara geliyor. Emirhan Caner'in yerine oyunda. Pas hatası Levent. Melih Öztorun. Bilal'e doğru. Bilal Can Furuncu. Yavuz Furkan. Melih. Pası Yasin'e. Yasin ikili sıkıştırma var. Yasin çıkartamadı oradan. Emre ileriye gönderdi Hattab'ın koşu yoluna doğru ancak. Top süratli. Efe'nin kontrolünde out'a gidiyor top.
Yok lan ne kötüsün oğlum. Geldik gittik. Yandık.
Melih kullanacak kale vuruşunu. Melih Öztorun'dan uzun top köşeye doğru. Bilal ilk müdahalesi ancak oyun alanında tutamadı. Taç ileriye doğru. Hattab.
Abdü, Abdü arkandayım Abdü.
İbrahim ters kanada gönderdi. Emre. Kaleye doğru Efe. Eliyle uzun gönderdiği top Melih. Melih. Savunmadan döndü top. Taç. Bilal. Melih'le oynadı. Melih Öztorun. Topuk pası Bilal'e. Bilal. Aradan gönderdiği top. Yavuz Furkan. Yavuz Furkan Direli. Yavuz topu ağlara gönderiyor. Blackjack farkı ikiye çıkarttı. Yavuz Furkan Direli. Kaptanlarıyla gollerine devam ediyor. Blackjack. iki sıfır oldu skor. İbrahim yüksek gönderdiği top. Alptuğ'dan kritik müdahale. Taç.
Aç çizgi aç İbo. Çizgi aç. Alan aç.
İbrahim. Uzun gönderdiği top Efe çıktı aldı. Melih Öztorun. Melih'in pası ileriye. Savunma dokundu. Taç. Batuhan. İbrahim. İbrahim ileriye gönderdi. Levent dokundu. Yasin kafayla karşılayan isim. Melih. Arada kalan top Kerem'in önünde kaldı. Kerem ceza sahasına yaklaştı. Ortaya çevirdi. Top Melih'e gelmedi. Batuhan, Melih'in müdahalesi faul. Ben yanlış anlamışım, pardon. Melih yerde kaldı. Serbest vuruş.
Kolun geldi Ömürhan. Kolun geldi. Kaldır. Ne çirkef götsün sen.
Ya bir ısın.
Melih içeriye doğru. İbrahim kafayla karşıladı. Ali Rıza yetişemedi. Taç Blackjack'in. Levent'in gönderdiği taç. Savunma karşıladı. Hattab. Hattab Levent'le mücadelesi. Melih uzaklaştırdı. Yasin. Yasin son müdahale Emre'den. Taç. İleriye doğru Yasin. Emre dokundu. İbrahim'in pası ileriye. Ali Rıza. Ali Rıza kaleye gönderdi. Top direkt dibinden dışarıya gitti. Melih kullanacak kale vuruşunu. Melih'ten uzun top. Yasin kafayla çevirdi. Bilal'le Ömürhan yükseldi. Kerem'in şutu dışarıya gitti.
İbo, dön oyna, dön oyna.
İbrahim Özgür. Emre. Çekti geriye. Emre. Aradan gönderdiği top Levent'in kontrolünde, out. Melih uzun gönderdi Yasin'e doğru. Yasin kontrol etti. Yasin, Yasin dışarıya. Son müdahale savunmadan korner.
Hadi beyler hadi. Kürşat sesi çıksın lan biraz.
sekiz saat ejder'e girdik, sekiz saate. Kaç dakika var?
Yerden gelen top Kerem ceza sahasında çıkardı tekrardan Melih. Melih içeriye çevirdiği top. Savunmaya çarptı, taç.
Bilene bilene uzun at.
Yasin yüksek gönderdi. Bilal aşırdı. Melih yükseklik kazandırdı. İndirdi. Kerem.
Yasin'e, Yasin'e.
En geriye kalecisi Efe'ye döndü. Efe uzun gönderdiği top Melih'i açtı. Out'a gitti.
Kürşat, Kürşat, Kürşat.
Emre. İbrahim ileriye. Ali Rıza sağ kanada gönderdi. İbrahim. İbrahim Ertuğran solunu aldı. Sakladı topu. Sıyrılmaya çalışıyor Melih'ten. İbrahim'in şutu Yasin'den döndü. Emre. Emre'den İbrahim'e. Ortaya doğru Levent girdi araya. Kürşat. İbrahim Özgür. İbrahim'den derinlemesine bas. Hatta ortaya çevirdi, Ali Rıza'nın şutu isabetli değil. Out. Yasin kullanacak kale vuruşunu. Yasin Çağan'ın gönderdiği yüksek top. Out. İbrahim. Pası Ömürhan. Ömür ileriye gönderdi ancak Alptuğ'dan müdahale.
Hadi Atap, hadi oğlum.
Taç atışı kullanıldı. Kürşat. Ali Rıza. Ali'den ileriye. İbrahim aradan gönderdi. Ömürhan'dan önce Bilal girdi araya. Korner. Orta sert. Bilal'den döndü. Ali Rıza çizgiye inme çabasında sert gönderdiği top. Yanağlarda kaldı. Yasin uzun kullanacak. Yüksek gönderdiği top. Kerem yükselmedi. İbrahim kafayla çevrilen top. Hattab kale! Harika gol! Hattab topu ağlara gönderen isim. Fark bire iniyor.
Bravo oğlum. Abi düşürme, düşürme. Devam. Hadi oğlum hadi.
Melih Öztorun. Fark bire indi. Melih. Bilal çaprazda. Son çizgide çevirdi. Melih'e gelmeden Ömür girdi araya. Melih dokundu.
Hocam! Hocam! Can daha önemli oğlum. Can daha önemli. Her top alanda şey yapıyorsun ya.
Hocam hata çıkıyor, gözünü seveyim ya.
Ben top oynamıyorum şu an ya.
Tamam İbo, tamam İbo. Itiraz etme. Tamam İbo. Adama bir şey oldu ya.
Abi harbi bak. İbo tamam. İyi misin Melih? Abi bak atak biter ondan sonra. Atağa çıkıyorsun.
Oğlum kulüpte de aynı mevki oynamıyoruz ki adamı niye sakatlıyoruz?
Beyler sakin kal. İbo.
Bravo hocam.
Bravo hocam.
Evet. Hakem atışıyla oyun devam ediyor. İbrahim ileriye doğru gönderdi. Hattab Bilal aldı topu. Bilal uzun gönderdiği top. İleri sağ kanada doğru. Emre. Emre uzun gönderdi. Efe çıktı ve aldı topu. Eliyle sol kanada Kerem'e. Kerem Emre ile mücadelesi. Emre dokundu topa, taç.
Ömürhan geldi, Bilal geldi.
Emre girdi araya Kerem'e gelmeden önce. Kerem. Son müdahale Kerem'den. Kürşat kullandı kale vuruşunu. İbrahim Özgür. İbrahim'den pas ileriye. Ömürhan.
Sakın kaptırma, sakın.
Bilal dokundu, taç.
Hadi oğlum hadi.
İçeriye doğru Ali Rıza vurdu. Hattab dokunamadı, out'a gitti. Ve ilk yarının son düdüğü geldi. İkinci yarıda yeniden birlikte olacağız.